Yüksel. Ben de kaynak yap ya.
Güzel güzel.
Çok geldi mi?
Yok değil. Renkler kaydı.
Ayıp değil yani.
Aha. Evet. Evet, çok sağlam yine. Böyle altından içeriden çok. Nasıl?
Değil mi?
Ha.
Ayarla. Son ayarı yap sadece buradan tut.
İyi.
Çök üstüne.
Böyle büyük ama olsun.
Bu sağ abi demesi lazım değil mi? Değil mi? Ha. Tamam ben de abi derim İsmet abi diye.
İsmet köyün abi.
Ama sen bundan genç gösteriyorsun. Bu yaşlanmış, yaşlanmış. He?
İsmet köyün abisi.
Ne diyor? He. Bu yaşlanmış bu. Sen de yaşlanmadın mı sen?
Yok yok.
Bak kaç yaşındasın?
Yok. İki yaşı var, iki yaşı var.
Kaçmış?
İki yaşı var, iki yaşı var, iki yaşı var.
Kaç yaşında?
2 yaşındayım ben.
İki yaşı var, iki yaşı var.
20 mi diyor? İyi daha geçen sene de 20 idin. Bugün 21 olması lazım değil mi?
Ha. Ne kafasını kenara sen ya yapsana.
Kaç yaşında ya bu?
Bu 45-46 var.
Kaç?
45-46.
45 var.
46 var ha.
Maşallah.
Aha.
Desene bu iyice yaşlanmış bu.
Ha, aynen.
Dede olmuş dede.
Aynen.
Yap, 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 yap. Doğru yap ama göremem. Doğru yap.
Çalışıyorum ya görmüyor musun?
Çalışıyor bak.
Yapsana, yapsana. Doğru yapsana, yapsana.
Kameraya gözlük takıyorum. Bak şu anda seni çekiyor.
Çek, çek.
He selam söyle adamlara.
Sıra sıra.
He. <laughs>
Ya şu var ya arkasındaki ahşap. Başka bir şey yok.
Yok şey
Bu basmıyor.
Bu ne vardı la?
Basıyor da tarla sulamak için. Hani yok yok değil.
Deponun içinde
Deponun içindeki suyu boşaltıyor atıyor. Su dolduruyor. Yok. Su hem dolduruyor hem boşaltıyor. Bu 70 borulardan hani tarla suyu ya salma. Ha, oraya onun motoru koyacağım. Hani tarla sulamayı ırmağa giderken borulardan onun üstüne atacağım. Onu delemedim. Ben şöyle denemedim yani. Bu dönme işi bizim işimiz değil. Tutarsın ya kaynakları. Kaynak tutarsın ya. Harun sen geliyor dedim, Harun burada ne oldu? Tarla olmuyor. Dedim, motorla gelip baktım. Baktım gelmiyor. Baktım gelmiyor.
O tedbir amaçlı kurtarıyor ya.
Ha?
Bir şey olmaz da tedbir.
Temiz getir, temiz temiz temiz.
Ha, aynen. Bu ya çalıştır dedi, ya kurtar. Şeyler, videolar çok güzel çıkıyor.
4 milyar.
Şu.
5 de var.
Sen motor sürüyorsun.
Ha, traktör.
Irmağa gidiyorsun. Seninki de şey, çiğ çeker.
Ha, İsmet de çektim. 4 çekiyor da fren iyi değil. Bunların da iyi değil. Bitiyor bunların. 12 ağır.
Ha.
Bendeki.
Sendeki bunlardan daha iyi.
Ağır bendeki.
Aynen.
Ağır.
Aynen. Irmağa
<coughs> Jantlar altı kol olacak.
ha sonra değiştiriyor Harun.
He?
Sonra değiştiriyor.
Daha iyi. Kırılıyor mu?
Aynen.
Altı kol ama biraz daha iyi yani biraz daha.
Ha, aynen.
Ne yaz bu yana çek.
Virüs var mı virüs? Yok mu? Bunda da mı yok?
Olsa çalışmaz herhalde.
He?
Olsa çalışmaz.
Virüs çalışmaz mı adam?
Çalışmaz.
Tek yatak dinlemezdi. Ne yapıyor orada şimdi?
Bu da şeyler havalanıyor bir fırtına yapmıyor. Orta kadar havalar olsun. Var mı havalar? 90 havalar olsun diyor da bunu telefona yapan. Ben çıkamıyorum. Çatıdan 80 90. Selamünaleyküm.
Buraya dizel mi motor?
Ha dizel. Dizel.
Dizel 7 HP olabilir mi?
8.
8 HP.
8.
8 HP motoru buraya takıyorsun. Buraya nasıl bağlıyorsun öyle?
Bu şuna takıyor.
Kuyruğa takıyorsun.
Ha bunu dolduruyor.
Tamam, buraya buna nasıl bağlayacaksın?
Buna bağlamayacağım. Buna.
He.
Borulara dizip 75'lik talya sulayacağım bunlara.
Başka bir şey mi? Motor takacaksın.
Su motoru takacağım buna.
Ha, kendi şeyi var.
Kendi su kendi ha
Kendi borusu var. Öyle mi?
Ha, kendi pompası var yani.
75. Ha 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 ha.
He. Bunu takılıyor ama muhtemelen çok yakıyor.
Bunu. Ha ha.
Artı motorun saatini işletiyor.
Ha. Evet.
3 piston zaten. Bunlar da tek pistonlu motor.
Evet, evet. Evet.
Bunun işini fazlasıyla görür.
Evet. Evet.
Bence de doğru yapıyor.
Evet.
Daha önce Mucitler Kulübü var. Orada bir adam sormuştu. Ben de ayrı bir dizel motor ekle diye yorum yapmıştım.
Aha. Aynen.
İyi öneriymiş baksana.
Aha, aynen.
Kaç tonluk bu?
3,5.
3,5 ton. Şu daha fazla görünüyor bu. Ağzına kadar doğursa
Kısa, fazla değil mi?
5 ton, 5. 5 ton. Sen yükleyip derdi önce. 5 ton olur.
5 ton olur ama şurada bir parça daha olması lazım.
Kısa mı? Kısa.
5 mi oluyor?
Aha, o zaman 5 oluyor. Bu 3.
Şimdi 3,5 mu? Çok görünüyor ya. Öyle de alta doğru geniş görünüyor. Bayağı alır bu. 5 ton şeylerde fıçı satıyorlar. 5 ton yazıyor üzerinde. Bundan küçükler, daha küçükler. T480.
Evet.
Bu da Gülören'de bayağı da T480 var. Buralarda çok kullanıyorlar. Bu traktörün şantında da 4 kol yapmışlar. 4 kol. İleride tabii ki çatlama olacak. Olabilir de. Bu kancayı ileri vermesi lazım. Bu kancayı ileride pim çıkarıp da ileri verebiliyor galiba. Şurada var, görüyor musun? Bunu çıkarıyorsun, ileri veriyorsun. Yoksa ağırlık arkaya daha fazla dönecektir. Geri geri gel takayım pimi. Pimi verdi.
Mesela.